Dostlar hepinize selamlar. Ben thewar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla siz güzel izleyicilere karşısındayım.
Hoş geldiniz.
Bugün yine çok özel ve çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Çünkü yine Carl'ın hesabındayız. Yine Carl'la sürpriz yapacağız arkadaşlar. Nasıl mı olacak? Biliyorsunuz geçenlerde Carl'ın doğum günüydü. on Şubat'ta şöyle bir video yapmıştık. Sürpriz yaptık ama herhangi bir hediyemiz falan filan yoktu. E ben de dedim ki ne yapayım ne yapayım? Bu çocuğun hesabına gireyim. Güzel bir U C ezelim. Yani U C'mizi yükleyelim. Hesabını fullleyelim dedim. Arkadaşlar biliyorsunuz oyunumuza şöyle bir P doksan geldi. Yanında da sekiz tane destansı var. Zaten Yasin de bu hesabı üç yüz destansıya katıyor biliyorsunuz. Ben de elimden geldiğince buradan destansı ve P doksanları al... P doksanları derken yani şöyle bir silah kutusu gelmiş arkadaşlar. Bakın içinde üç tane silah var. Bir tane Q B S var. Q B S almayız. Yani bir tane M K on dört var. M K on dördü de almayız galiba ama bilmiyorum ya. Yani şöyle böyle bir ölüm duyurusu falan filan var. Silah güzel. Silah güzel. on numara ama yani oyun içinde genelde kullanmadığımız için büyük ihtimal almayız.
Bakacağız sonuca.
Onun haricinde yani şöyle destansı bir kutumuz var. İçinde dört tane var. Burada sadece kıyafetleri. Bir tane daha kutumuz var. Burada da dört tane destansı. Burada da başlıkları var arkadaşlar. Bu arada ya şunu fark ettim ben. Şu kıyafet galiba. Bak bu kıyafet şu anda klasik sandıkta da var. Yani bu nasıl oldu bilmiyorum. Hatta sizlerle birlikte bakalım. Gelin birlikte bakalım şöyle. Baksana abi. Yani bu kıyafet klasik sandıkta da var. Şans çarkında da var. Yani bilmiyorum. Yani P U B G Mobile tarihinde ilk galiba aynı kıyafetin farklı iki sandığa aynı anda gelmesi. Biz konumuza gelelim arkadaşlar. Şimdi Yasin'in hesabına güzelce U C'mizi yükleyeceğiz. Ondan sonra buradan işte P doksan almaya çalışacağız. Ne bileyim destansıları almaya çalışacağız. Modifikasyon, işte materyal kasmaya çalışacağız vesaire vesaire. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız.
Hani anladınız mı dostlar?
Siz şimdiden like'larınızı, aboneliklerinizi atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirimlerin tümünü açarsanız arkadaşlar bundan sonraki atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hızlı bir şekilde U C'mizi yükleyip gelelim. Yorumlara sabitlediğim referans linkine tıkladıktan sonra arkadaşlar ekranınıza böyle bir sayfa gelecek. Buradaki bilgilerinizi doldurduktan sonra karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Buradan da çekilişler kısmına tıkladıktan sonra buradan thewar M dört yüz on altı çekilişi kısmına katılabilirsiniz. Çekilişi zaten ben oluşturduğum için ben kendim katılamıyorum. Şu ana kadar on yedi kişi katılmış. Katılım limiti yok. Bir kişiye sekiz bin yüz U C vereceğiz. Onun haricinde de ucuz ve güvenli bir şekilde U C'lerinizi almak isterseniz P U B G Mobile kısmına tıklayıp ister T R I D yükleme ister Global I D yükleme şeklinde buradan U C'lerinizi güvenle alabilirsiniz. Şimdi dostlar U C'miz geldi. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi on altı bin iki yüz kırk beş U C'miz var. Şöyle bir satın alma hediyesine bakalım derken abi adam fulllemiş ki burayı ya. Her şeyi almış. Elimizde sadece on altı bin iki yüz U C var. O ne lan?
O neymiş oğlum? O neymiş lan?
Abi on numara mal.
Hazırsanız ben şöyle günün ilkini geçti olarak basıyorum. Ya Allah bismillah diyorum.
Bismillah.
Kalmadı. Kalmadı. O zaman bu videoya like atan ve abone olan izleyicilerimiz için günün ilk onlusunu basıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım bismillah. Haydi bakalım. Bakalım like'lar atılmış mı atılmamış mı? Abone olmuş musunuz olmamış mısınız? Abi sıkıntı. Sıkıntı biraz. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Şimdi ne yapalım? Çok kötü lan bu. İlk onlu çok kötüydü. Like'lar atılmamış abi.
Ayıptır ya.
Hazırsanız ikinci onlumu da basıyorum. Bastım. Bu bir tık bir tık zor gibi ya. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Kardeşim P doksanı verse var ya ne iyi olur ha. Atı da verse vermedi.
Yok.
Vermedi baba, vermedi. Sağlık olsun, sağlık olsun. Üç kere iptal dedim, bir kere daha onlu bastım. Animasyonu geç diye bir info gelip duruyor chat'e. Bundan sonrakini animasyonu geçti yapacağım. Abi şans ya. Günün ilkine de çıkabilir arkadaşlar bu arada. Tıkladım. Yok. Bunu geçti basıyorum. Sabahtan beri chat'ime geçti bas, geçti bas, geçti bas diye spam atıyorlar. Basıyorum. Ya Allah bismillah.
Ebelik.
Geçti de keramet var. Evet. Geçti de keramet varmış. <laughs> Geçti de keramet var. Harbi oğlum nasıl oldu lan o? Lan nasıl oldu? İyi de. Bak ama bu kötü oldu. Niye mi?
Neden?
Destansların hepsi var zaten bu çocukta. Bak şimdi aç diyeyim. Bak mevcut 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 mevcut. Abi otuz altı parça.
otuz altı parça ediyor bir de kafayı yersin.
Ağam eğlenir benimle.
Ben şu teklileri bir basayım. Şu U C indirimleri bir bitsin arkadaşlar. Zaten bir tane kalmış. Bunu da bir basayım. Gelmedi. Bunu yine bir animasyonsuz yapacağım. Pardon, animasyonlu yapacağım. Animasyonlu yapacağım. Materyal geldi. Çok güzel. Materyal lazım zaten. P doksan alacaksak yükseltmemiz de lazım aynı zamanda. Yani en kötü yine bir elim, ölüm duyurusuna falan getirmemiz lazım. Yani vermedi. Bir tane materyal iyi. Güzel. Ben şöyle üç tane iptal çekiyorum. Animasyon geçi kapatıyorum. Vuruyorum. Bomba geldi. Peşinden bir de bir de kutu, bir de kutu.
Güzel güzel.
Aynen.
Bir tane daha. Aha. Bitti. Bitti oğlum, bitti.
Güzel güzel.
Bitti bitti. Tamam, buradan P doksanı alıp kaçacağız arkadaşlar. Oğlum lan ne iyi oldu lan. Vallahi çok güzel oldu.
Bir tane de bomba geldi üstüne.
Abi şuradan hemen P doksanı alıyorum. Arkadaşlar şimdiden hayırlı uğurlu olsun dediğinizi duyuyorum. Çok şanslıydık. Harbiden çok şanslıydık. Yani kaç tane onlu vurduk? Bebek gibi.
Toplam bir on tane falan vurduk ya vurmadık. O tarz bir şey.
Bak sol alta basıyorum. yedi tane. yedi tane onlu vurmuşuz.
yedi tane.
yetmiş iki açılım yapmışız arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada sol altta. yetmiş iki tane açılım yapmışız. Çok iyi.
Ya.
Ben şu altı da toplayayım. Oh iki yüz kırk yedi.
iki yüz kırk yedi jetonumuz var. Tamam abi, burada işimiz bitti. Aa bitmedi, dur. Şu atı almamız lazım ama ya. Chat ne diyorsunuz? O atı alalım mı? Bence almalıyız. Herkes al diyor. Bir onlu daha vurdum. Hadi bakalım. Bir tane daha silah sandığı atman yok mu kral? O atı bize ver be. Oğlum atı çıkarmak daha zor sanki lan.
<laughs> Silahtan daha zor.
Harbiden ha bak. Bir tane şundan çıkardık. Bir tane bundan çıkardık. Atı almak sanki daha zor gibi. Neyse bunu da geçti basıyorum. Yani geçti basınca oluyor bir şeyler. Harbiden oluyor lan. Lan şaka mı değil? Vallahi oluyor lan. Bak şimdi. Aman şom ağzıma sokayım. <laughs>
أستغفر الله العظيم.
Olmadı. Neyse tamam yani bu olmadıysa bu olur. Bu ol. Ee, zort. Evet zort. Ama hiçbir sıkıntı yok. Biz aşağıdan zaten jetonlarımızı tamamladık. üç yüz jetonu. Bunu bence buradan alıp kaçalım abi. Ondan sonra diğer şu çarklara gidelim. Bak buna gidelim, buna gidelim. Destans almamız lazım. Bu çocuk, bu çocuk üç yüz destansıya kasıyor.
Hani anladınız mı dostlar?
Al bunu git. Atımızı da aldık. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da kuşan dedim. Kuşan dedim abi. on numara beş yıldız. Peki kardeşim buradan kuş alma işimi. Şu günlüklerine bir basalım bu arada. Biz günlüklerini neden basmıyoruz ki? Şunu da basalım. Yani boya. Tamam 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 kral. Şuradan bir tane daha bastım. Popülerlik verdi. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben kendi hesabımda arkadaşlar burayı bak buradaki bütün destansları on U C'ye aldım. Bakın günün ilklerini basmayı unutmayın. Yani liderepin nokta com'da da on U C satılıyor. Haberiniz olsun. Abi referans linkim aşağıda. Git tıkla ona. Buradan üye ol. Benim referansımla üye olursan bir de çekilişler falan filan var orada. Anladın mı? Git oradan bedavadan çekilişlere de katıl. Şunu da basalım. Animasyon geç.
Mesela yani.
Mesela yani anladın mı? Böyle yani destansını alırsın kardeşim benim. Şimdi şu nihailer falan da vardı. Aa lan bu çocuk bonus pes açmış mı? Bir saniye. Açmamış. Bonus pes açmamış.
Yok, açmamış.
Ama leveli düşük ya. Neyse ben buradan bonus pesi açayım arkadaşlar bu arada. Bu arada dört yüz beş U C'lik alacağım. dört yüz beş U C'lik alacağım. Çünkü buggy'yi kullanmaz. Buggy'yi kullanmaz abi. Buggy'yi kullanmayacağı için hiç yani sekiz yüz on U C basmaya gerek var mı? Yani koleksiyon için aslında değer mi? Ne yapalım ya? sekiz, sekiz yüzlük mü alalım, dört yüz beşlik mi alalım?
dört yüz beş daha mantıklı bir geliyor yani şu an.
Herkes sekiz yüz on mu? Oo. Tamam.
Hı hı.
Tamam sekiz yüz on, sekiz yüz on olanı alıyoruz. Tamam. İzleyicinin dediğini yapıyorum. Chat'in dediğini yapıyorum. Hadi bakalım. Buyur buradan yak. Kırmızı mı siyah mı?
Chat kırmızı mı beyaz mı onu da yazın. Ona göre alalım.
Siyah diyen, siyah diyenler bir, kırmızı diyenler iki. Siyah diyenler bir, kırmızı diyenler iki. Tamam siyah alıyorum. Ulan yine sizin istediğinizi yapıyorum. Siyah alıyorum. Kardeşim benim hayırlı uğurlu olsun. Bir tane de destansı buradan çektik sana.
Şuradan oh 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 oh. Oğlum çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Yani kardeşime koleksiyon da kasıyorum. Burayı da alsak mı ya? Burayı alıp peki bir saniye. Burada almadığı destansı var mı? Aa, iki tane destansı var burada. Bence bence bu alınır. Alınır. <laughs> Aldım. Tamam, buradan da R P sandıklarını açalım.
Şeyde U C'li bir şey göstermeye gelmiyor. Her şeyi alıyorlar.
Her, her şeyi al diyorsunuz oğlum. Her şeyi al diyorsunuz. Alalım, sıkıntı yok. Şuradan ben, ben bunu açarım ama. Bak şimdi ben bunu açarım. Ben bunu açarım baba. Şunu R P puanını çevir. Bastık, bir tane onlu geldi. Ee, tamam, sağlık olsun. İki onlu daha galiba basabiliyoruz. Bir onlu daha bastım. Bir şey vermedi. Şuradan ne verecek bize? Ha. Kanka olmayanını ver işte. Bu arada hiçbiri yok ki. Oğlum bu ne? Hesapta hiçbiri yok. Olur. Yani destansı olsun da. Ne olursa olsun. Lan bu ne? Neyse ben şu kalanları da basayım abicim. Dur. Dur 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 dur. Ben şu kalanları da basayım. Belki buradan belki buradan alırız bir destansı ya. Alsak çok iyi olur. Bu arada başladığımızda kaç destansıydı bu arkadaş? Zaten bir tane destansı aldık. Bakarız şimdi destansı sayısına da bakarız. Ben ona bakmayı hep unuttum. iki yüz elli yedi destansıymış arkadaşlar. Siz de yukarıdan görüyorsunuz. Bir tane ben destansı aldım. Bonus pest'ten gelen bir tane destansı var. iki yüz elli altıymış. iki yüz elli yedi yaptık. Kalan U C'miz de... Oo, daha bir sürü U C'miz var lan. Allah, daha bir sürü U C'miz var.
E şu an on altı K U C vardı başta. Yani bir dört beş bin U C'ye yakın harcayıp gayet güzel açılım yaptık.
Evet, dört buçuk, dört buçuk K. Tam, tam dört buçuk K. Vallahi çok iyi. Parmağında Ananı avradını. Ananı avradını be. İşte bak bu takip edenlerin şansıydı ya. Tam tamına bu takip edenlerin şansıydı ya.
Evet.
Helal olsun lan size. Sizi seviyorum.
Selam sana imparator.
Şu gelinlik setine bir girelim. Hazırsanız ilk onlumu, ilk onlumu hala like atıp abone olmayan sen. Aynen kardeşim. Sen like atıp abone olmadın işte. Yani like at, abone ol. Bak senin için açıyorum. Açtım, vurdum onlumu. Bu arada Deniz teşekkür ederim. Kesene bereket. Canımsın, canımsın kardeşim. Carl'a gelinlik giydirme işi mi burası? Carl'a gelinlik giydirme işi. Hadi bakayım, hadi bakayım. Yok, gelmedi. Burayı da mı geçti açalım? Yani şimdi burayı da geçti açıp patlatırsak burayı. Şöyle üç tane iptal çekiyorum. Dördüncüsünde vuruyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Aynen.
Bunu animasyonsuz. Pardon, animasyonlu. Animasyonlu. İki tekli bir onlu bilmem ne. Sürekli bir şey geliyor. Briefing geliyor. Info geliyor. Bu arada hesapta kaç materyal vardı? Ona hiç bakmadık. Bak şimdi biz P doksan aldık ama kaç materyal vardı? Geç dedim. Geç dedim. Şu modifikasyonu da bir alalım. Kaç modifikasyon oldu? on üç. İnşallah gelinlik alırız buradan.
Ama kanka yani bir başlık at, pat, bir şey at, at bize bir şey ver ya. Yok. Bu da vermedi. Şimdi iki tekli bir onlu diye bir info gelmişti. İki tekli bir onlu diye. Şuna üç kere iptal çekiyorum. Bir tane onlu vuruyorum. Ondan önce animasyonu geç diyorum. İlk geldiğinde ikinci gel- gelmeden basıyorum. Olmadı, çalışmadı. Bu, bu totem çalışmadı. Bir onlu daha, bir onlu daha, bir onlu daha. Alacağız abi ya. Biz buradan kesinlikle bir şey almamız lazım abi. O kadar U C basıyoruz. Bize o gelinliği, o damatlığı bir şeyi vermen lazım kanka. Kesinlikle vermen lazım. Carl'a gelinlik giydireceğim. O gelinliği ver. Vermedi. Vermedi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şuradan ben kırk tane jetonumu daha toplayayım. Bir tane daha bastım. Vermesi lazım. Versin. Carl'a gelinlik giydireceğim ya.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Günlüklerini, reisim günlüklerini açtım. Günlüklerini açtığım için mi vermiyor? üç tane tekli. Güzel. Gelinin başını aldık. Tamam. Gelinin duası hazır. Gelinliği de aldık mı? Carl'a giydiririz. Hadi bakayım. Ver bize o gelinliği. Ver bize o gelinliği. Ver bize o gelinliği. Ver bize o gelinliği. Ver. Ver. Oğlum versene. Aa. Kendimi yakacağım şimdi ha. Geç dedim. Zor oldu. Sıkıntı yok. Bir onlu daha. Daha U C'miz var. sekiz bin altı yüz U C'miz var daha. Ulan U C de ne bereketli arkadaş ya. Lider App'in U C'si. Valla. Gelmiyor. Gelmiyor. Geç dedim. Yine vermedi. Şuradan altmış jetonumu daha toplayayım. Biz bu gidişte herhalde yani şu jetonlarla falan alacağız. Bir de şuraya gidelim bakalım. Buradan bir şey yapalım. Bir onlu vuralım. İşte destansı lazım bize. Buradan da alabiliriz. Yani şu tavayı da alabiliriz belki. Geç dedim. Yok, vermedi. Yine vermedi. Yine vermedi. Buraya iki tane daha onlu basacağım. Diğerini de geçti basacağım. Hızlı bir şekilde böyle çat diye. İnşallah. Aha geldi bak, tava geldi. Arkadaşlar kameramdan göremiyorsunuz ama tava geldi. Tavayı aldık. Bir de destansı atsan kanka. Ne olur bir de destansı atsan. Geç dedim. Aha. Ha, tavanın şeyiymiş. Kanka buna da böyle parlamazsın ama ya. Vallahi bir heyecanlandım ya. Olsun. Sonuçta biz buradan tavayı aldık mı aldık abi. Aa bak bunu geçti vuracaktım. Geç dedim. Yok. Alamadık. Peki buraya bir basalım. Burası da iki yüz yetmiş U C. Diğer taraf üç yüz altmış U C'ydi lan. Orası hızlı gidiyordu. Burayı da deniyoruz. Burayı da deniyoruz. Buradaki destanslar bir tık daha kolay çıkıyor diye biliyorum. Geç diyorum. Vermedi. Şimdi iki tane geçti. Bir tane de geçli onlu vurduğum zaman biz o destansıyı alırız kardeşim. Ver. Gelinlikten devam abi. Yapacak bir şey yok. Gelinlikten devam. Çünkü Carl'a gelinlik giydirmemiz lazım bizim.
Şans bu ya. Tutar bir de damatlık atar. Biz gelinlik giydirmeye çalışıyoruz ya. Tutar damatlığı atar bize. İyi de reis sen çok boya veriyorsun ya. Sen çok boya veriyorsun ya. Bari şey ver ya. Şundan ver de biriksin abi ya. üç tekli bir onlu. Geldi. Hayırlı olsun geldi. Hayırlı olsun geldi. Gelmesi lazım. Gelmesi lazım kral. Gelmesi lazım. Onu bize vermen lazım. Onu bize vermen lazım. Onu bize vermen lazım. Pubg Mobile. Bak. Hadi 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 hadi. Verdin onu, verdin onu, verdin onu. Yok. Yok. Yok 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 yok. Şu alt tarafta seksen puanımız birikmiş. Onu da alalım. Totalde dört yüz on beş puanımız var arkadaşlar. Gelinin başlığını aldık. Gelinliği de alırsak on numara beş yıldız olur. Basmaya devam o zaman. Aha. Emoji gelmişti zaten. Parçacığa dönüşecek. Tamam güzel. Hadi abi be. Ya bu kadar bu kadar zor olmamalı ya. Vallahi bu kadar zor olmamalı. Bak. Yine alamadık. Burada kesin gelecek. Yamaç için vuruyorum. Geçti onlu. Bir sonraki... Güzel, güzel. Yamaç güzel. İyisin. İyisin. İsmail'in için bir tane onlu basıyorum. Çıkmadı. Berat Yılmaz var. Berat Yılmaz var. Berat Yılmaz için bir tane basıyorum. Ulan hiç kız takip etmemiş ya. Yine çıkmadı. Hay Allah, nasıl yapacağız? Zeynep. Bak kız gördüm. Kız gördüm. Kız gördüm. Zeynep için vuruyorum. Zeynep Gültekin. Nasıl yapacağız? Olmuyor abi.
Bir üç, bir üç tekli bir onlu denesek mi?
Yani her şeyi denedik, olmuyor ya. üç tekli bir onlu mu? Discord'dan bir info geldi. üç tekli bir onlu.
İşe yarar bu, işe yarar.
Onlu geçli mi geçsiz mi? üç tane iptal çekiyorum. Bak şimdi nasıl çıkarıyorum sana, izle. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Kesinlikle gelecek. Kesinlikle gelecek buradan. Gelmesi lazım. Baba gelmesi lazım. Aa, damatın başlığı geldi ya. Kankam. Ver şu bak destansı. Ver ver kurban olayım, ben onu jetonla almak istemiyorum ya. Jetonla almak istemiyorum ya. Neyse iyi bari, boş geçmedik. Boş geçmedik. Türkmenistan için vuruyorum. Türkmenistan için vuruyorum. Türkmen kardeşlerim için vuruyorum. Kardeş. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi Türkmen kardeşlerim için at o destansı. At onu. Sayılmaz bir daha. Sayılmaz bir daha. Türkmenler için bir tane daha vuruyorum arkadaşlar. Türkmenler için bir tane daha. Kürtler için de vuracağım. Kürtler için de iki defa vuracağım. Azerbaycan için de vuracağım. Vuracağım lan, tamam. Siz yeter ki takip edin. Hadi baba. At şunu. Geç dedim. Türkmenistan için maalesef destansı alamadık. Kürtler için vuruyorum. İnşallah ırkçılıktan <laughs> ban yemeyiz, ihlal yemeyiz ama. <laughs> Vurdum. Aha, kıyafet geldi. Ama destansı değil. Destansı değil. Bir tane daha vuruyorum. Kürt kardeşlerim için bir onlu daha vuruyorum. Haydi oğlum. Haydi oğlum, ver o destansıyı, bizi utandırma. Hadi. Hadi yiğidim aslanım. Azerbaycan için de vuracağım. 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 Hadi lan. Hadi lan. Hadi, çok az kaldı. Çok az kaldı. Son iki. Yok. Alamadık baba. Azerbaycan için geliyor sıradaki onlumuz. Vurdum. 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 Hadi abi. Hadi abi, ne olur kırma bizi ya. Pubg Mobile lütfen ya. Oğlum Azerbaycan için vurdum ya işte. Bu Azerbaycan içinde. Geç dedim. Yok. Baba. Neymiş bu sandık ya? iki buçuk K O C'miz kaldı bu arada. Azerbaycan için son onlumu vuruyorum. Abi. Hadi be. Üzme bizi be. Lütfen. Kurban olayım.
Bura, bura çok U C'mizi yedi ya.
Vallahi çok yedi ya. Geç diyorum. Yok. beş yüz altmış beş birikti. Ee, total beş. Şimdi bir saniye arkadaşlar, şöyle de bir sıkıntı var. Biz bu P doksanı aldık. Bunu yükseltmemiz de lazım. sekiz materyal var. Yani bir tane daha, bir tane daha materyal lazım ki biz P doksanı ölüm duyurusuna getirebilelim. O yüzden ben şöyle bir şey yapayım. En azından burası garanti. Şuradan bir tane alayım abi. Yapacak bir şey yok. Buradan bir tane alayım. P doksanımızı en azından ölüm duyurusunu garantileyelim. Tamam mı? Artık geri kalanı da yapacak bir şey yok abi. Basabiliriz yani. Yok yani bu, bu gelinlik seti bizi bir tık üzdü ama. Geç dediğim gül desenli tuvalet dedi. Yok kanka. Yok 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 yok. Lütfen bize onu ver artık ya. Kankam. Vallahi bak çıkacağım gideceğim yoksa. Harbi çıkacağım gideceğim. Yani bak harbi çıkacağım gideceğim. Şuraya, şuraya bir tane vuracağım ya. Allah Allah. Buraya bir onlu bir tane bir de beşli basayım da aşağıdan kırk puan alayım bari. Hatta fenomen seti. Üü, kaç oldu? altmış beş. beş tane tekli vuruyorum buraya. Ondan sonra çıkıyoruz. Abi bizim için önemli olan destansı alabilmekti. Bir türlü alamadık anasını satayım. Alamadık. Vallahi alamadık.
Ya bunlar destansı lazım bize ya.
Son teklimi. Evet ya. Yani kardeşim bu kadar da zor olmamalıydı ya. Yani harbiden bu kadar zor olmamalıydı. Son dört yüz otuz yedi ucu.
Parçacıklarla falan bir şekilde halledeceğiz ama yani çok az.
Gelinliği mi alalım, damatlığı mı?
Yasin abi kadın karakter kullanıyor genelde. Hiç erkek kullandığını görmedim. Bence gelinlik daha hoş duruyor.
Bence de. Bence de gelinlik. Zaten bunlarda şöyle bir özellik var. Damatlığı giydiğinde karakter otomatik erkek oluyor. Gelinliği giydiğinde de otomatik kadın oluyor. Değiştiremiyorsun onu. Alamadık. Sağlık olsun. Şu teklerimizi de basalım arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Bu oldu yani. En azından P doksanı aldık. Ne bileyim öbür taraftan şeyi aldık falan filan. Baksana bu da zırt pırt boyu atıp duruyor abiciğim. Abi söz verdiğim gibi ben dedim Carl'la gelinliği giydireceğim. Alıyorum. Yeni gelinliği al diyorlar. Bence Yeni gelinliği almayalım arkadaşlar. Eskisini alalım. Çünkü niye biliyorsunuz mu? Yasin gene buraya basabilir belki. Biz eskisini alalım. beş yüz buraya, iki yüz oraya. Ulan bir şey değil mi? Aslında elli jeton daha olsa. Bak herkes eskisini diyor. Aynen. Doğru doğru eskisini alalım. Aslında bir elli puan daha olsa. Dur lan ben Yasin'e ufak bir takviye daha yapayım. Ben şimdi ufak bir takviye daha yapıp o gelinliğin başlığını da alayım. Çünkü gelinliğin başlığı arkadaşlar destansı. E zaten bize de destansı lazım anasını satayım. Açarken bir de atması yok mu? Mükemmel olur. O var ya, o var ya. O mükemmel olur işte. Bastım bir onluğu. Geçti basıyorum bu arada. Abi verirse verir, vermezse de kodum ya. Yapacak bir şey yok. altı yüz altmış oldu. Kanka şurası yedi yüz olması lazım ha.
Şey,
Nasıl yapacağız? Arkadaşlar ben buraya yedi tane tekli bassam kırk puan alacağım buradan. Her türlü yedi yüze tamamlamış olacağız. O yüzden ben burayı abi yedi kere açıyorum. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı. Hadi bir tane destansı atsana be. Vermedi. Canı sağ olsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi totalde yedi yüz on beş tane jetonumuz var. Abi gidiyoruz hemen gelinlik kısmına. Son yedi yüz yirmi yedi U C'mizi de basıyoruz. Atarsa atar, atmazsa kendi bilir. Anladın mı? Son bir umut diyoruz. Son bir umut. dokuz tane tekli. iki, üç. Başlığı attı, gördün mü?
Başını atıyor zaten. Başka bir şey atsa şaşacağım.
Harbi. Harbi bize başına başına atıp atıp duruyor. Şimdi arkadaşlar chat'teki herkes eskisini al dedi. Mantıklı olan da o zaten. Çünkü eskisi şu an ödül havuzunda yok. Yani basarken gelmiyor. Bunu mecbur jetonla alacağız. Artı başlığı da var. Başlığı da zaten destansı. Bizim için önemli olan zaten destansı. Carl zaten kendisi basmak isterse bunları basarken çıkartabilir. Belki günün ilkiyle basa basa da çıkartabilir. Hiç belli olmaz bu işler. O yüzden ben eskisi diyorum abi. Şu başlığımızı alıyorum. Kardeşim hayırlı olsun. Bu arada koleksiyon seviyemizde şöyle gelinliğimi de aldım. iki yüz kırk yedi puan sonra seviyede atlayacak kardeşim benim. Gelinliği de kuşan diyorum abi. Şu envanterime geliyorum. Kardeşim nerede o? Zamana göre. Şu gelinin başlığını da giyeyim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Carl'a gelinliği giydireceğim dedim abi. Ben Carl'a gelinliği giydireceğim dedim. Arkadaşlar ben şuradan geliyorum. P doksanımı da fullüyorum abi. Nerede P doksanımız? Şöyle Carl'ın P doksanını iki seviye yaptım. Gelişmiş surete getiriyorum. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Bak daha ben kendim almadım. İnşallah sen de bana alırsın. Aa bir dakika, ucuza da fulleniyor lan bu. Aa vurma efektine kadar geliyor. Çok iyi. Arkadaşlar baksanıza. Normalde buraya dört istemesi lazım. Ha, evet dört istemesi lazım. üç istiyor. Vurma efektine de beş istemesi lazım. dört istiyor. Çok iyi. Çok iyi baba. Tamam bak iyi oldu. O materyali aldığımız iyi oldu. O materyali almasaydık şu an vurma efektine getiremiyorduk. Vurma efektine de getiriyorum. Kardeşim hayırlı olsun. Güle güle kullan. Bunu aslında bir de test etmek lazım ha. Harbiden test etmek lazım. Dur. Hızlı bir şekilde Gökay'la birlikte oda kurup P doksanı test edeceğiz. Ölüm duyurusuna bakacağız. Vurma efektine bakacağız. Ben de çok merak ediyorum. Oy. Bu hesap kayıyor. Kayması açık niye? Oha.
Güzel duruyor ölüm duyurusu.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Vurma efekti var ya, efsane bir şey ha. Oha! Doğan şuraya bir zoom atsana. Oha be. Oğlum çok fazla. Yuh. Vallahi çok fazla.
Geldim abi. Güzel duruyor ya.
Oğlum güzel duruyor da senin gözünden nasıl oluyor acaba?
Abi bende şey gözükmüyor.
Birinci şahıstan da böyle görünüyor.
Vuruş efekti gözükmüyor şeyde yani.
He, sen yüklememişsindir o yüzden.
Yüklenmesin yani.
Baksana şuna. Oha. Bu arada ölüm duyurusu harbi çok güzel ha. Harbi diyorum çok güzel. Türk bayrağıyla da aşırı güzel görünüyor. Vallahi çok. Vallahi çok güzel. Kal orada. Bombayı izliyoruz. Bombayı izliyoruz. Doğan buraya bir zoom at. Ohohoho! Oğlum at çıkıyor. Yuu. Lan çok iyiydi. Harbi diyorum çok iyiydi. Versene bombanı. Oğlum bomba efsane güzeldi ha. Hadi patla artık. Abi harbi diyorum bomba çok iyi. Yemin ediyorum bomba çok iyi. Vurma efekti, ölüm duyurusu falan filan arkadaşlar harbi diyorum ben çok beğendim. Benim de kendi hesabımı almam lazım. Kesin almam lazım çünkü benim P doksanımda sadece desen var. Desenli silah var yani yükseltilebilir hiçbir şey yok. Bu yüzden kesin almam lazım abi. Şunun bombası yani vurma efekti. Baksana çok iyi. Abi harbi diyorum çok iyi. Ben çok beğendim. Bunu kesin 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 almam lazım.
Baya çok bayıldım ya.
Kesin almam lazım. Neyse. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmadan çıkmayın. Bir de abone değilseniz abone olduktan sonra da bildirimlerin tümünü açarsanız çok memnun olurum. Sizler sayesinde çok kısa bir sürede elli iki K'ya doğru yükseldik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.